İnsanlık tarihinin en büyük imtihanlarından biri. Bir baba ve oğulun teslimiyetle sınandığı bir kıssa. Bu Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in hikayesidir. Hazreti İbrahim yıllarca evlat hasreti çekmişti. Yaşlılığında Allah ona İsmail'i verdi. Ne büyük bir sevinçti bu. Rabbi rüyasında ona oğlunu kurban etmesini emretti. Bu sıradan bir rüya değildi. Bir peygamberin rüyası vahiydi. Ve Hazreti İbrahim tereddüt etmedi. Oğluna dedi ki, yavrucuğum, seni kurban etmem emredildi. Ne dersin? Hazreti İsmail'in cevabı ise yürekleri dağladı. Babacığım, emrolunduğun şeyi yap. İnşallah sabredenlerden olurum. Ne bir isyan, ne bir korku. Sadece Allah'a teslimiyet. İkisi de hazırdı. Baba bıçağı aldı. Oğlunu yatırdı. Ama bıçak kesmedi. Çünkü bu bir imtihandı. Ve ikisi de başarıyla geçmişti. Sonra Allah buyurdu. Ey İbrahim, rüyanı doğruladın. Biz iyileri böyle mükafatlandırırız. Ve gökten bir koç indirildi. İsmail yerine o koç kurban edildi. Bu olay asırlar sonra da her kurban bayramında hatırlanır.